Senin ifşan çıkmış, pedoymuşsun.
Efendim? Abi valla bu konuda ne söylemem gerektiğini... Abi sen de öyle bir dedin ki.
İzlemedim. Bana böyle dediler oğlum, sen niye giriyorsun bu odaya?
Ya ben pedomedo değilim arkadaş ya.
Yürü lan.
Ben banlıyorum
Yürü lan.
Yok değil, değil.
bu piçi. Banladım piçi amına.
Lan değil, değil oğlum niye banladın?
<laughs> Bana pedo dediler, banladım piçi amına. <laughs> Geri geldi.
Ay amına koyayım ya.
Açıkla kendini, açıkla açıkla.
Bak.
A**ına koyayım, drama merkezi oldu yine bu s***in yayını ya.
Ya oyun oynayacaktık biz ya.
Ne güzel işte amına koyayım ya.
Oyun oynayacağız amına koyayım, yeter.
Bak arkaya misafir misafir çocuğu gibi oturuyorum ama.
Drama drama s**eceğim ha. Kal anlat lan derdini amına kodum. Pedo diye sana video çektiler. 2 haftadır izle izle diye darlıyorlar beni s**eceğim ha.
Abi izleyecek hiçbir şey yok. Bir tane çocuk var.
Ulan
Kendini Call of Duty Ghost sanıyor.
bir tane kız, tamam, bir tane kızla Discord üzerinden yazışmışsın gerizekalı seni. Discord üzerinden sexting mi yapılır? Amına kodumun 2010'da, amına kodumun 2010 Facebook dayısı seni.
Abi Discord üzerinden... Hayır hayır hayır. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum.
Sen Ayça 22 döneminde olsan seni dolandırmışlardı. Amına kodumun kerizi seni.
Hayır, hayır, hayır. Ben bu suçlamaları kabul etmiyorum. Ben Discord üzerinden sexting yaparken o sadece giriş...
Ben bilmiyorum olayı. Bana pedo dendi amına koyayım.
Hayır, ben o sadece giriş kısmıydı. Asıl muhabbetten Instagram'da döndü lütfen.
<chuckles> Allah Allah.
Lütfen.
Baba nerede bu kal? Kal neredesin?
Ben banlıyorum bu ya.
Ya bak, yo, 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 hayır öyle bir şey yok.
Kal neredesin?
Sorun ne biliyor musun?
Banladım.
Hayır, niye banladın?
Anladın mı?
Banlama dur.
Ha iyi yap. Gelme lan buraya.
Olay ne biliyor musun?
Kal belanı ha.
Kızın
Oğlum ben şey, belki bizim Discord'da pedodan 3000 tane adam banlandı. S**erim ha seni.
Kanka reşit olan kıza gidip 17 demişler, anladın mı?
Abi dur bir dakika bak.
Sorun orada.
Anlatayım mı?
Anlat, anlat.
Anlatayım mı?
Ha, kız reşit mi?
Ha tamam lan. Ver oğlum o zaman.
Reşit oğlum tabii ki.
Reşitmiş.
Ama
Tamam reşit.
Ver reşitmiş ver amına koyayım.
şöyle bir şey var. Discord gruplarında konuşmaları falan filan da var. Şey diyorlar işte, kız kendisi diyor taciz maciz değil bu olay ama işte falan filan yapıyor.
Abi bu eşşoğlu eşekler bak, bir kendini Ghost sanan, Call of Duty Ghost sanan bir tane çocuk varmış, tamam mı?
Ha.
Benim üzerimden fame yapabileceğini düşündü muhtemelen.
Ya bu arada bir şey diyeceğim, dur dur. Cheddar bunu şeye at. Bak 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 bak. Kodumun çocuğunu şimdi bak nasıl rezil edeceğim bak. Arkadaşlar drama seni değil lan.
Hayır sakın sakın sakın.
Seni ne rezil edeceğim kodum, neyin var bende?
Aman aman.
Piçe bak.
Pardon pardon, bir an korktum, pardon.
Götünü göstersem ne olur yayında koyayım. <laughs> Varmış değil mi?
Sıkıntı yok.
Bak bak.
Benim götüm zaten.
Bu kalı ifşalayan adam, tamam mı?
Neyse.
O gün bana bunu yazdı. Bak bak rezalete bak bak. Ya bak
Aha ne yazdı?
Sana da mı yazdı harbi?
bu saf kansızlık abi.
Geliyor, geliyor. Yeter amına.
Bu saf kansızlık. Önce okuyun, tamam mı? Okuyorum hatta.
Dur ben okuyayım.
Sebepsizce SV'yi düzenleme ayağına yetkileri çekip yayına bağırıp ne lan bu banlar böyle deyip sonra linçlettiğimi ağlattığım modlarım magam. Birincisi SV benim, istersem yakarım istersem yıkarım. Tamam mı? Bu bir. Yetkilerini çekip çekmeyeceğimi sana mı soracağım? Bu iki. Yetkilerin tamamen çekilme sebebi Discord üzerindeki yetki düzenlemesiydi abi. Ve tüm modların yetkileri eşite çekildi. Tamam mı? Bu çocuğuna bak, bana hesap soruyor benden modlarıma ne yetki vereceğimi. Tamam mı? Yayında bağırıp ne lan bu banlar böyle dediğim kısımda daşşak geçiyorum. Hatalı bir ban var. Oğlum ne lan bu banlar böyle diyorum, tamam mı? Anlamamış kodum moda kızıyorum zannetmiş. Ben modlara kızıyor muyum lan? Oğlum bu adam şey bu arada bu şey yani, buna bayağı buliliyorum da genel olarak.
Sen yakın arkadaşımsın diye.
Bizim farklı bir muhabbetimiz var da hani onun dışında hayır bak bir de şey var agalar.
Genel olarak mesela Taha'yı düşün mesela. Taha'ya hiç bağırdığımı duydun mu amına koyayım? Dur açıklama yapma.
Tamam.
Yoksa konuşacağım ben onlarla deyip mesajlarını ghostladın mı? Arkadaşlar deprem olayını biliyorsunuz. Bir ay falan oldu. Bir aydan önce de işte bir video yapılıyor, bir yayın geçiyor vesaire, bir işim oluyor. Sürekli zaten son dakikaya bırakıyorum her şeyi. Öyle bir yapı var. Mesela son video 7.30'da geldi yetiştiremedim diye. Eleman bir kere telefondan yazdılar mı da cevap veriyorum modlar. Direkt veriyorum. Yani Discord'dan yazıyorlar. Discord'da ben sadece bilgisayarda olduğumda bakıyorum. Neyse. Yoksa birkaç yayın önce küfredip şimdi sunucuda çektiğin adamlar mı? Bunu anlamadım kim olduğunu. Geç. Yine saçma salak bir şeydir.
Bakayım bir.
Kesit kanalının tüm gelirlerini vereceğin adama ay sonu 1050 TL attığın mı? Olayı şey bu bu arada. Ha, bunu da açıklayayım bunu da. Herif kesit kanalımın editörüne vereceğim parayı sorguluyor a**ına koyayım. Baso'ya dedim ki Baso piyasa ne? İnsanlar ne kadar veriyorlar? Baso dedi ki ben kesit kanalımın editörüne bu kadar veriyorum. Ben de Baso'nun neredeyse iki katı veriyor. Hatta direkt iki katı, iki katından fazla verdim. Tamam mı? Ve dedim ki bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Onda şey saatlik uğraşına göre asgari ücretle bağdaştırdınız.
Ve dedim ki bir başlayalım, bir başlayalım, bir görelim. Performans artarsa ben arttıracağım zaten dedim. Veya işte hayvan gibi iş yapıyorsan, iyi yapıyorsan ben kesinlikle arttıracağım bunu. Bundan başlayalım dedim, tamam mı? Daha bir ay mı oldu? Daha bir kere para attım zaten elemana, Cheddar'a. İkinci ayda deprem oldu zaten. Şimdi üçüncü aydayız. Atacağım ayın 4'ünde. Anladın mı? Eleman verdiğim parayı sorguluyor. Kimsin oğlum sen amına koyayım ya? Bestroyer. Seni yatırır oğlum ben. Kimsin amına koyayım ya? Bir de atmış silmiş ya. Bir de bu yorumu atmış silmiş amına koyayım ya. Depremden önceki yayında küfürlerin, kameram nerede diye bağırmaların, sonra yayına girip ağlamaların. Be bu çocuğu. Yayında dedim ki yayına girerken. Yayından önce neşeliydim. Bir şeyler anlatmak istiyordum insanlara. Kameram nerede diye çok heyecanlıydım böyle içimde. Çünkü bir aydır yayın açmıyorum. Olaylar olmuş. Şey diyordum işte bizimkiler de oğlum ne yapacağım, kamera açılmıyor ya kamera kapanırsa falan filan. Sonra yayına girerken chat'e herkes O7 atmaya başladı dedim. Beyler kusura bakmayın ağlamayı düşünmüyordum ama tutamadım kendimi dedim. Be bu çocuğu Bestroyer, be o çocuğu seni. Sen bundan art niyet mi çıkardın gerçekten? Rezil herif seni. Rezil herif. Valorant oynarken dine ettiğin hakaretler mi?
Kanka
Ne diyorsun oğlum sen? Ne dine hakareti? Mal mısın amına koyayım ya?
Ya bu Başo'daki olay ya. Uf, anlatsana onu Allah aşkına.
Aa ciddi misin o mu? Ondan mı bahsediyor? Mal.
Ya başka yok ki oğlum.
Arkadaşlar
ha kitabı şey edeyim dediğin mi? Sanki Kur'an'ı ediyormuş gibi mi falan falan mı sanıyor?
ben Basolar arkada oyun oynarken Baso'nun kapak fotoğrafını ve profil fotoğrafını yapıyordum arkadaşlar, tamam mı? Baso'nun elinde şurada kitap var, görüyorsunuz değil mi? Açısı biraz yamuk <laughs> kitabın, ayarlayamadım bir türlü. Baso da yayında o sırada. Ne diyorum biliyor musunuz mu? Ya kitabı diyorum, çek şu kitabı şuradan diyorum. Şu kitabın bir versiyonu daha vardı. Onu yana kaydırıp siliyorum, tamam mı? Chat'te bir anda random atmaya başlıyor. Olay o anda kafama dank ediyor. Salak çocuğu gitmiş buna laf ediyor. Kitaba ettiğin hakaret dediği bu. Sen gerçekten rezil bir herifsin ya. Aşağılık herif seni.
Ama o çok komik olay değil mi ya? Hayır bak o boş ver onu. <chuckles> Deyip böyle bir anda.
Bir şey diyeceğim Bestroyer, lütfen konuş, tamam mı? Lütfen konuş ve gel istiyorsan şimdi yayına çıkartayım seni. Yatırıp burada s**eyim. Her argümanında s**eyim seni.
Abi şu an hayır hayır. Bu çocuk amacı bu zaten.
Salak piç seni.
Bunun üstünden fame yapabileceğini falan sanıyor.
Ahmak ya. Oğlum ünlü mü olmaya çalışıyorsun?
İstediğini verme.
Gel bak yayında maksimum kitleye ulaştırayım seni bak. Bizim kes kanalına atalım.
Bu arada ben sana özelden bir şey attım abi. Bunların çirkinlik seviyesini sen özelden attığın mesajda gör.
Salak seni. Ya abi çıldırtıyor bu insanlar beni ya. Oğlum uğraşmayın koyayım ya. Vallahi temizim ya. Yok oğlum alttan çıkmayacak bir şey.
Bak bizim Cheddar'a yazdığı şeye bak abi. Özelden.
Ama kodumun evladına bak, benim moderatörüme vereceğim parayı sorguluyor. Moderatörlerimin yetkisini sorguluyor. Sen kimsin koyayım ya? Gel sen yönet koyayım kanalı. Bak ya sinirlendim oğlum.
Oha, ben bunu ilk defa görüyorum lan Efe.
Özelden attığım şey değil mi? Değil mi?
Bu ne oğlum?
At bakayım ne bu?
Özelden attım sana, oku abi.
Ha gel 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 gel. Gel bak bak yazdığına bak.
A! Ne?
Kodumun evladının yazdığına bak, ben bunu biliyorum. Baso söyledi bana bunu. Bak bak.
Oha!
Benimle Baso netörü Cheddar sana rüşvet teklif ediyorum. Git kalın kanalına benim atacağım videoyu at, sana 500 euro. 10 bin lira Cheddar hayatını yaşarsın TR'de.
Eşşoğlu eşeğe bak, benim klip kanalıma video yükleyecekmiş bir de.
Bak bak. 20 bin lira Mami'ye kala versem 20k götünü bile verir. Yok abi ben öyle şeyler... Bana versene. Bestroyer bana ver 20k bakalım götümü veriyor muyum o çocuğu seni. Gel. Yok öyle şeyler, o kadar da para göz değilim. Cheddar'ım eyvallah Cheddar'ım. Vallahi eyvallah. Ya işte, aga böyle adamlarla uğraşıyoruz işte.
Oğlum Efe sen bunlardan hiç bahsetmedin peki.
Sonra bana niye sinirleniyorsun diyorlar.
Neyinden bahsedeceğim usta?
Kanka nasıl sinirlenmeyeyim chat Allah aşkına ya.
Bunların kansızlığının bir şeyi yok ya. Üst sınırı yok kanka.
Sakin ol sakin.
Olsun oğlum ya.
Sakin ol sakin ol yazıyorsunuz. Aga lütfen ya. Lütfen yani.
Abi adam sinirlenmekte sonuna kadar haklı.
Sonuna kadar haklı bu arada ya.
Her seferinde ne kadar kötüsü gelebilir diyoruz.
Haklı da benim yemek yemiyor.
Bir kötüsü daha geliyor. Bir tık daha üstü kötü geliyor.
Evet. Cheddar bu p***lerin hepsini at şeye. Benim küfürleri de sansürlersin. Şey yapmasın.
Biraz işi var ya Cheddar'ın.
<laughs> Cheddar abim deneyimli. Durun. Çok komik bir şey göstereceğim şimdi size. Baya, bayağı güleceksiniz. <laughs> Durun geliyor geliyor. Dün şey mevzusu vardı ya, Bestroyer mevzusu. Bizim kanal üzerinde, Discord üzerindeki iç işlerimize karışan eleman. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yaptığı terbiyesizliği göstereceğim abi. Cevap vermedim. Sadece güldüm geçtim de. Şimdi önce şu storyleri attı. Müziği çok çok daha kısacağım. Sen sırf eski moderatörlerinin sıkıntı var diye ben o yorumu kaldırdım. Sen ise o yorumu SS'leyip yayını açıp benim aileme küfretmeye utanmadın mı be o evladı demiş bana. Neymiş, beni dövecekmişsin. Döveceğimi söyledim mi hatırlamıyorum. Gel de senin o burnunu götüne monteleyeyim. Kodumun çocuğu. Kaşıma otur oturduğun yere. Şimdi Bestroyer, samimi şekilde söyleyeyim kanka. Karşıma gelirsen muhtemelen senin kafanı dümdüz ederim, tamam mı? Veyahut da anneme küfretmiş abi. Evladı. Sırf eski sana yazmanı istediği yorumu sırf eski hatıranıza sildim. Sen ise SS'leyip yayında açıp küfürler saydırdın. Kodumun algı operasyoncu çocuğu. Götün oturduğun yerden yapış yapış olmuş. Senin o yamuk burnunu seni. Ya şimdi şöyle kanka. Salak mısın koyayım? Yani bak sadece şunu yazdım yorum olarak. Sadece şunu attım. Şu emojiyi attım. 73 bin takipçisi var. Hepsi bot. Takipçilerin hepsi bot. Chat hepsi bot. Tamam mı? Video içeriği üretici, YouTuber, streamer yazmış. Tamam mı? <laughs> Sonra bunu attım. Bir bok mu sanıyorsun lan sen kendine deyip random atmış. Bak çıldırıyor burada. Böyle basıyor klavyeye. Beyinsiz çocuğu ya. Beyaz yazdıdır. Beyaz da random attı. <laughs> <laughs> Beyazın yazdığına bakın ya. Direkt random atmış o da görünce. Salak çocuğu seni. Ya bir şey diyeceğim. Bestroyer. Kanka bak. Sosyal medyada bir varlığın yok. Herhangi bir gücün yok. Gücün olup olmaması önemsiz bu arada. Ama böyle göstermeye çalışman acınası kanka, anladın mı? Attığın yorum bile değil. Sadece kendimi savunduğum cevap verdim ve senin benim iç işlerime karışman çok ahlaksızca bir şey. Bunu sana gösterdim. Bir daha umarım kimse yapmazsın. Kimsenin işiyle hakkında yorum yapmazsın. Çünkü ben moderatör, hani şey ya, moderatörler Discord'da benim Discord'um yani. Top içerik üretici Discord'u yani kanka. Sana mı soracağım ne yapacağımı, hani yetkilerini çekip çekmeyeceğimi. Adam benim editöre verdiğim parayı bile sorgulamış ya. Ben gittim 50 tane adama sordum.
Abi bir şey soracağım. Bu sana mı diyor ya? Bok, kendini bok mu sanıyorsun diye sana mı söylüyor bunu?
Cheddar evet bana diyor oğlum. Cheddar geldi.
Abi bu çocuk şaka mı?
Kim geldi lan?
Bu çocuk ben kal aynen.
Kal sen mi geldin ha?
Bu çocuk şizofren mi ya?
Herkesin sesi birbirine benziyor ama. Oğlum delirmiş bu adam ya.
<chuckles> Abi bu çocuk çok ağır şizofren.
Kal sen şuna bir video çek de. Şuna bir video çek de sen.
Ben yarın bu çocuğu çok ağır Bunlar şu an ne yapıyor biliyor musun?
Yeni bir video mu geliyor?
Evet, bunlar şu an ne yapıyor biliyor musun kanka? Benim geçmişte konuştuğum bir kızı taciz etmişim gibi göstermek için kız kendi mesajlarını silmiş. Sanki ben tek taraflı bir şekilde kızı taciz etmişim gibi göstermek için öyle bir şey hazırlıyorlar şu an.
Bak chat'e yazdı mesela. Osuran Dev yazdı. Aha pedo geldi. Gülücük atmış mesela. Alakası yok oğlum.
Ya abi zaten yarınki yayında göreceksiniz.
Ben öğrendim bu arada. Gittim konuştum.
Yo, bana pedofil diyen herkese davalayacağım bu arada, onu söyleyeyim. Hani sadece bu çocuğu değil, rastgele insanları da davalayacağım.
Ya şeyi bu arada.
Öyle bir insanı karalamak çok kolay çünkü.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ya evet haklısın.
Abi çok ağır bir itham zaten.
Şimdi bizim Discord'da muhabbetinden dolayı Discord'un en aktif 50 kişisi falan direkt ban yedi abi.
<clears throat>
Ben bu konuda çok katıyım. Geçen gün muhabbeti geçti bunun. Beyler konuşmak istemiyorum dedim. Direkt susun dedim yani. Herkesi susturdum. Bayağı şey bir YouTuber Discord'unda böyle bir muhabbet geçti.
Çok hassas bir konu çünkü abi.
Gırgır yapılıyordu. Ben bu konuda hassasım abi. Yani kalın böyle olduğunu düşünsem, yaptığının bu olduğunu düşünsem şu anda banlamıştım Discord'umdan. Şu anda buraya çıkamazdı yani, öyle diyeyim size. Ya eleman şey zaten dikkat çekmeye çalışıyor.
Abi çocuk çok ağır şizofren ya.
Bana yani şey yani manipülatif falan demiş de aptal çocuğu kendisi yapıyor aslında da zeki sanıyor da ya video çekecek biri değilsin, anladın?
Tabii tabii.
Video çekmeye değecek biri değilsin Bestroyer. Yani sürmem seni kanka, kusura bakma ama ya buna ego diyorsan da kendine bir şey mi sanıyorsun lan sen diyorsan da evet sanıyorum kanka.
Abi ben de aslında video çekmeyecektim.
Seni sürmem kanka. Uzayabilirsin şimdi.
<unintelligible>
Herhangi bir işime de karışamazsın. Bence sana bu kadar açıklama yeterli. Muhtemelen de Türkiye'desin. Türkiye'de olmasan bile ben sana bir hakaret davası açayım.
Oo güzel olur. Ben de davalayacağım. Çok kapsamlı bir dava dosyası olacak.
Senin de bir ananı katlayayım o mahkemede de bekle sen. Sen benim ismime küfrediyorsun da sen bir marka değilsin. Bakalım hangimiz kazanıyor davayı. Çocuğu seni. Salaklar ya, bu insanlar gerçekten salaklar.
Abi ben de video yapmayacaktım normalde.
Yap yap kal.
İstediğini vermemek için. İstediği o çünkü.
Oğlum senin yapman gerekiyor ama. Şimdi itham var üzerine, sen susarsan üzerine yapışıyor, anladın mı?
Yapacağım.
Bak chatte yazıyor sana pedo diyor eleman.
Evet. Evet.
Ki dün geldim ben de olayı bilmiyordum.
Ya
Pedo musun lan diye sordum direkt. Amına kodum seni.
yok kanka ya işte bu kadar uzamasa ve aileme.
Ya tabii ki şey yani tahmin ediyordum böyle bir şey olduğunu. Çünkü elemanın bana yazdığı yorumdan belli a**ayım.
Evet.
Adam benim depremden sonra açtığım ilk yayınıma Prim diyor amına koyayım ya.
Yani bu iş artık ailelere uzadı abi.
Aptal orospu çocuğuna bakar mısın abi?
Abi niyet çok belli zaten oradan ya. Kanalına etkileşim gidecek, kal video yaparsa falan diyorsunuz da arkadaşlar. Ben açıkçası Prim'in iyisinin kötüsünün olduğunu düşünmüyorum. Bu adamı şimdi sağlı sollu...
Prim vermeyeceğim. Prim vermeyeceğim ki.
Yani evet. Ben ismini de vermeyeceğim bu arada zaten de. Ben bu adamın sağlı sollu kimsenin gidip de buna itibar göstereceğini sanmıyorum ben.
Mesela şimdi mesela tost sence yani sence tost Yukurba prim mi veriyor abi? Öyle düşün şu anda.
Hayır abi, yok öyle bir şey.
Tamam. Tamam ama sonuçta ismini geçiriyor.
Aynı şey işte zaten.
Bak benim yayına falan da çıktı. Öyle düşün. Kesit kanalında da çıktı şimdi Yukurb. Sence prim mi veriyoruz Yukurb'a biz? Aynı mantık oğlum. Senin ismini karalıyor eleman. Senin cevap vermen gerekiyor. Sen şu anda Yukurb gibisin. Ama şey yani haklı tarafsın gibi düşün. Çıkıp cevap vermen gerekiyor senin faydana.
Evet.
Çık ek kameranı aç ve elemana cevap ver. De ki yani aşağılık herif, senin yaptığın karaktersizlik, bana yaptığını da anlatırsın videonda. Herkese attığı iftiraları anlatırsın.
Hı hı. Tabii tabii.
Zaten elemanın güvenilir bir taraf olmadığını genel olarak herkes görür. Geçer gider. Bu kadar.
Bu akşam Beyaz Kurt'la konuşacağım. Toplayabildiğimiz her şeyi toplayıp çok kapsamlı bir video yapacağız.
Ya zaten bu arada yani sadece şu bana yazdıklarını videoya koysan koyayım.
Bu çocuğun da bu bile yeter yani şu çocuğun nasıl bir orospu çocuğu olduğunu göstermek için.
O bile yeter yani. Şuna bakar mısın oğlum? Böyle bir şey yazamazsın bu arada. Arkadaşlar bu arada o kadar sakinim ki bu konularda. Bakın sosyal medyada vakit geçirince 7 yıldır insanlarla haşır neşir olduğum için, sürekli sohbet muhabbet ettiğim için hani bak şuradaki küfürleri, annemin vefatı vesaire bir tarafa tamamen ignore yani, anladın mı? Hiç alınmıyorum bile yani. Salak bir çocuğu, karaktersiz karşıma gelse ağzının içine koyarım yumruğu, basarım koyayım. Anladın mı? Muhtemelen zaten minicik bir şeydir a**ımın evladı. Anladın mı? Sürmezsin yani böyle bana. Hadi şimdi git Bestroy'u.